Yeni bir videodan herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Sezon başı abi, şu an efsane üç bir yıldızım. Ormana Aulus kapattım, rakibi görmeden kapattım açıkçası. First pick'ten aldım, bir Aulus videosu çekmek istiyordum. Rakipte Moskov var. İlhamlı Moskov gerçekten sıkıntı yaratabiliyor arkadaşlar. Onunla birebir takaslarda ilhamı varsa üstün çıkamayız. E, Helcurt'un susturunu yemememiz lazım. E, Atlas'ın fiske ulti kombosu sıkıntı yaratacaktır, yoracaktır. Gatot var, misil almış, tank amblem. Gerçekten e, eritmekte bir tık zorlanacağımız bir rakip olacak bu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ama başımızın çaresine bir şekilde bakacağız. Bizde de Estes var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yani ben şey dedim ya, Estes al Estes al falan dediler first pick'ten.
Hepsini ez ve geç.
Abi Estes strateji pick'idir.
Minyonlar doldu.
Öyle hani şey yapılmaz. Ee, direkt first pick'ten Estes alınmaz abi. Rakibe göre atarsın, kendi takımına göre atarsın Estes pick'ini. Yani bir mantığı vardır veya Estes alındıysa ona göre pick atılır. Direkt böyle Estes al Estes al falan saldırmanın bir anlamı yok abi. Sezon başında gerçekten hani oyun konusunda ha, yanlış anlamayın, bilgi cahili çok fazla insan var ve aynı takıma düşüyorsunuz. Benim var yirmi bin maçım, adamın var üç yüz maçı, beş yüz maçı. Daha oyuna dair öğreneceği çok şey var. Ben bu adamla aynı takımdayım. Yani. Dolayısıyla anlaşmazlıklar çıkabiliyor, uyuşamayabiliyoruz vesaire. Bunlar
İlk kan.
sorun yani. Alamadık abi ya. İlginç abi, adam pençeyi attı.
Düşman katledildi.
Küçük bir şey kaldı. Ben de attım pençeyi, önde kalmadı. Şimdi mesela bu adam beni döver abi şu anda iki seviyede. Şimdi farmımızı dönelim abi. Seri seri farm atmaya çalışacağız. Yani şu anda son güncellemeden sonra Aulus küçük bir nerf yedi arkadaşlar. Erken oyun hasarını düşürdüler. Temel saldırı hasarını düşürdüler. W'sunun da hasarını düşürdüler ama late game'de yine de çar canavar yani, makina.
Takım arkadaşın katledildi.
Açıkçası onu gördüm de gitmeyeceğim ya. Valentin kesti onu.
Düşman katledildi.
Güzel bir rakibe bakalım abi. Şunu alacağız abi. Zırh botu alacağız. Çünkü Heli'dir, Moskova'dır. Bunlar sıkıntı. Kitle kontrol botu da tercih edilebilir. C C'lerden erken çıkmak için. Atlas'tır, Gatot'tur, Kagun'un stun'ı, Hel'in susturu aslında tercih edilebilirdi ama ben bir tık hasar açısından kendimi korumak istiyorum. Şimdi bu koridorda kim var kankam? Moskova var. Şuraya şöyle bir pusumuzu atalım biz. Burada itmeseydi iyiydi. Kulenin altında karşılayacak minyonu çocuk. Şuraya bir pusabiliriz. Turtle altta. Adamın speli ilham değil mi? Tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Hemen buraya oyna abi.
Saldır!
Tamam, biz de burayı dizleyeceğiz. Saldır kardeşim, saldır. O adamlar Turtle'a giriyor.
Ben buradan bir çıkayım abi. Turtle'ı vereceğiz. Moskov'u bir tur daha düşürebiliriz.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Alsın abi, sorun değil, mühim değil. Yani Brody'miz bir tık önde olmalı. Aynen, ama çok büyük bir farm farkı da yokmuş. Öldüm. Hiçbir şey yapamam abi.
Katledildi.
Atlas o kadar büyük problem ki. Map'te de görüş alamayacağız abi. Sürekli çalılardan pusup kafama atlayacak benim. Tutacak, fırlatacak, evirecek, çevirecek. O da düştü. Atlasları çok güzel oynuyor bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim mavimde mi o çocuk? Geliyorum, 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 geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya sen ciddi misin ya? Allah'ım Allah'ım oğlum. Oh. Tilt oluyorum ya oyun başlarına. Böyle bir kasmam lazım, hızlanmam lazım falan. Dümdüz geldi, mavimizi aldı gitti herif ya. Şuna bir pençemizi atalım, çıkalım abi buradan. Ya açıkçası Turtle Fight'larına gitmek istemiyorum. Çünkü şu an kazanabileceğime inanmıyorum o Turtle Fight'ına. Helcurt'un ultisi, Atlas.
Düşman katledildi.
Yani adamların tankı var, benim tankım yok. Benim takımımın öncüsü T F'de benim abi. Ben gireceğim önden.
Düşman seri katile bağladı.
Şamar olanı ben olacağım. Adamlarda da iki tane tanki kahraman var. Olan bana olacak. Öleceğim, feedleyeceğim, sıkıntı yaşayacağım. Biliyorum yani. Bunları görebiliyorum abi. Ama enayi gibi gidip Estes aldığımız için şöyle bir tane Khufra alsa, ne bileyim bir tane şöyle sağlam bir tane kitle kontrol, bana pozisyon yaratabilecek bir çar alsa adam, ben çok rahat oynarım. Ama Turtle Fight'larına giremem ki bu rakibe karşı. Yani dümdüz giremem kesinlikle. Mesela Alfa'ya ihtiyacım var orada.
Düşman kana doymuyor.
Oğlum bitmedi lan spellin senin ha.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Ya Kagura git be oğlum. Ne zonladı ya herife, ulaşamıyoruz da bir de tipe. Yine Turtle'ı da veriyoruz. Verelim kanka. Yapacak bir şey yok. Oraya yetişemem.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oraya yetişemem ama kastığım zaman o Helcurt'ta var ya, iki tane sallayacağım. İki tane sallayacağım şuradan. on iki level olmam lazım seriden abi. Bir şekilde halledeceğiz. Bugün güne birazcık tilt başladım arkadaşlar. Çünkü saçma sapan insan atıyor. Solo girdim bu arada. Yani video çekme saatlerim benim bu. Sabah erken saatler, öğle saatleri vesaire. Hani gecenin bir yarısında video çekemem şu anda.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya da stok yapacağım. Oyna kral. Mid gidiyor, mid mid. Allah'ım Allah'ım ya.
Buraya kadar. Düşman kendini aştı.
Ölmeyeydin iyiydi be güzelim. Tamam abi, heli çıkarttık bir şekilde. Atlas güzelim nasılsın? Şu Q'mu doğru kullanmam lazım benim. Atlas'tan kaçabilmem için birinci skill'imin hız vermesine ihtiyacım var yani. Şimdi fırtına aldık. O fırtına sayesinde bir tık hareket hızımız da arttı abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Map'te daha hızlı hareket edeceğiz. Ben kastığım zaman bu adamların kafasını gözünü <laughs> yararım diye düşünüyorum ama belli de olmaz kardeşim. Bir canavar avcısı da çıkacağım ayrıca bu maçta o Gatot'u falan eritebilmek adına. Atlantis kargısı falan da yapabilirim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya oğlum çalma da çalma. Neyse sorun değil çok. Takım da kill alsın abi. Güvensem onlara, kazanabileceğimizi bilsem onlar sayesinde hiç sorun değil abi. Tüm killleri alabilirler. Şu kuleyi alalım abicim. Tamam. Hel geliyor buraya. Görüşünü aldık Helcurt'un Akdeniz'den.
Kuleniz saldırı altında.
Terse döndü. Ben de arka taraftan gideceğim abi. Atlas zonluyor beni. Benim Estesçiyim, güzel kardeşim tamamen ters bir tarafta. Şu an oynarız buraya bu arada.
Toplan.
Sürekli beni zonlayan bir tip.
Seri katil.
Sen de bir at.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok güzel abi.
İkide iki.
Burayı yok ettik.
Kuleniz saldırı altında.
Muazzam bir ulti oturttum. Tam o Gatot'un ultisinin ve Atlas'ın ultisinin <laughs> arttığı yerin ortasına abi zımbaladım şeyi. Kendi ultimi ki. Ultimin ortasında kalsınlar. Güzel oldu. Galiba o Helcurt'un mavisi de yok. Mavisi de var.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hmm, yokmuş abi. Tamam anladım kardeşim. Sıkıntı değil. Şuradan bir yürü. Bir tur daha bir kule alalım abi.
Saldır.
İkinciyi açarsak çok güzel olur. Kule çok bende kaldı ya. Atlas'cığım. Aman diyeyim Atlas'cığım. Şeytan doldurur kardeşim. on iki level olacağız birazdan. on iki level olduğumuz zaman iş yapmaya başlayacağız. Şu anda hala daha hasarımız tam değil. Şöyle ormanları dönmeye, bir yandan da küçük küçük split atmaya devam edeceğim ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya sen beni nereden görüyorsun da bana orada?
Düşman katledildi. Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Dört inen var oğlum, niye vurmuyorsun?
İkide iki.
Oş, son anda kurtardım ya herifi. Gerçekten. Şunun mavisini bir almak istiyorum güzel kardeşim. Tamam abi. Şeyi de çıktık. Kritiğimizi de çıktık.
Üst kuleniz saldırı altında.
Güzel hasar çıkartacağız.
Ee?
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
İki tane salladım ona. İki. Üç değil. Atlas bana döndü büyük ihtimalle. Yok, terse dönmüş. Tamam, güzel. Map'te Hel'in sesini alamıyorum şu anda ya. Acaba nerede? Bu arada ben bir canavar avcısı yapacağım arkadaşlar. Hay ağzına ya. Bir, bir tür bir mavime döneyim abi.
Geri çekil.
Nereye gittiğine dair hiçbir fikrim yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Alfayı kesmiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir durun ya. Bir map'te pozisyon alın oğlum.
Düşman ikide iki attı.
Ne oldunuz be?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Efsanevi. Buraya kadar.
Abi ben ne yapayım bu Moskova ya? Zıng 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 zıng. Adamın beni kesişi bu ya. Ben ne yapayım abi bu Moskova?
Kuleniz saldırı altında.
Moskova'nın ilhamına ne yapabilirim ki? Atlas'a bak abi. Şu enayi maç mı kazanacak şimdi?
Üst kuleniz saldırı altında.
Hareketlere bak ya.
Düşman katledildi.
O Lord'u alırım bu arada.
Saldır!
La beni bekle, beni bekle. O kadar da çok vurmayın. Smite atmaya yetişebileyim kanka. Bir tur geri çık. Helkurt yok kankam piyasada, bir durun. Bekleyin. Oy, orada katliam çıkacak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok iyisiniz oğlum. Alacağım ben bu Lord'u bu arada.
Takımın lordu katletti.
Ya Kagura neyin kafasını yaşıyorsun ki kanka sen orada? Şimdi abicim. Ee, ben bir tane Ayaz istiyorum ya. O Ayaz beni Moskova'dan bir tık koruyacaktır ya. Saldırı hızı.
Seri katil.
Çok iyisiniz oğlum. Ya orada Lord'a dönmem bence en mantıklısıydı benim. Yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Abi çok iyisin be kardeşim benim. Helal ki. O kadar değerliydi ki o kill.
Takım arkadaşın katledildi.
Hay ben senin. Neredesiniz lan? Oynayın abi.
Saldır!
O Atlas ultisini attı mı acaba ya?
Kule bende, kule bende, kule bende.
Katledildi.
Ya kule neden bende? Neden? Neden abi? Neden bende ya? Abi orada dört kişiyiz. dört insan evladıyız. Kule niçin bana dönüyor? Neden bana dönüyor ya? Ya Gatot'un kışkırtını niye ben yiyorum abi? Allah'ım Allah'ım, bari şurada kuleye bir tane daha vursaydım da alsaydım ya. Kaçmaya çalışmasaydım keşke ya. Çok lanetler ya. Vallahi lanetler abi. Yansıma zırhı çıkmış Gatot. Yansıma zırhı, misil.
Takım arkadaşın katledildi.
O herifi kesene kadar kendimizi dövüyoruz zaten. Athena çıksam bir dert, Ayaz çıksam bir dert. Hangisinin çıkacağını şaşırıyor insan bu rakibe. Çok tankiler.
Düşman katledildi.
Çok iyisiniz.
Kana susamış.
Kagu da düşse Kagu sürekli bir H P kaçıyor zaten ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Kagu'nun olayı bir H P kaçmak.
Düşman katledildi.
Oynayın kanka orayı, bitiririz maçı büyük ihtimalle. Saldır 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 saldır. Saldırın abi oraya, ben de buradan geliyorum.
Saldır.
Ayazımı al, Ayazımın küçük parçasını aldım. Geliyorum geliyorum. Bitiririz bitiririz bitiririz. Bitiririz. Çok güzel abi.
Buraya kadar.
Abim ölmeseydin keşke. Niye öldün ki çok erken? Adama vururken kendimi kesiyorum abi.
Katledildin.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Düşman katledildi.
üç K misillemesi, bir K fiziksel hasar, kılıç zırhı çık vurdu herif bana. dört K kendime vurmuşum abi. dört K. Tam dört K kendime vurmuşum kardeşim. Bu iş nasıl yapacağız ki? Ben nasıl keseceğim oğlum bu adamı? Kesemem kanka. Vallahi kesemem. Athena çıkmam lazım ki kesebileyim. Ne çıkılır ki? Athena çıkacaksın. Athena çıksan Moskov zımbalayacak şimdi bize. Neyse abi, Moskov'u kesiyorlar deyip acaba bir parlak zırh mı çıksam ya? Hmm.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu midden gidip bitirmek vardı da şu an.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam abi, hel düştü de Moskov keser onu ya. Alfa'yı keser abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Uf, bunu kestiğimiz iyi oldu ya. Moskov gerçekten çok tehlikeli ya. Ve bu da çok tehlikeli. Red'imi almam lazım. Midden bir şekilde yılanlayıp bitirebilir miyim acaba diye düşünüyorum ama. O iş için minyon lazım bize. Yani bir tur tersi itmek istiyorum. Lord'a girmeyin abi.
Geri çekil.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Yılanlayacağım abi. Vallahi yılanladım.
Düşman ikide iki attı.
Bitirdim oyunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Oh be.
Buraya kadar.
Aman be kardeşim. Ne tilt maçtı ya. Çok tankiler kanka, bir de o Gatot'un, benim Gatot'a vurduğum sırada o bana yansıyan hasar nedir ya? Bu nedir abi? O nasıl bir hasardır yani? Kendimi kestim ya. Allah'ım Allah'ım ya. Neyse bu şekilde <laughs> kazandık maçı. Abi o Moskov'un vurduğu hasar nedir abi beni saplayıp? Vallahi abi oyunda o kadar çok bozuk hero var ki. Gerçekten kafayı yersin ya. Cidden kafayı yersin yani. Valentina'mız güzel oynadı. Az önceki maçta bir Valentina geldi takımıma arkadaşlar. Görmeniz lazım ya. Dillere destan bu kadar kötü oynayamaz. Benim gibi <laughs> oynuyor yani. Ben de Valentina'da iki üç maç attım abi. Hepsini de feedledim. Bir türlü beceremedim falan. Pratik yapsam beceririm de işte alışmak lazım Hero'nun dinamiklerine. Ya bu maçta da yani bir tık kendimi korumam gerekiyor. Doğru pozisyon almam ve T F'ye bir tık geç girmem gerekiyor. Çünkü abi orada fokus üzerime yersem, fokus yediği zaman, stun yediği zaman düşen bir çare Aulus. Aulus'un en büyük C T'si, counter'ı rakibin stun atması abi. Stun yediği sırada vuramadığın zaman bir şey yapamıyorsun yani. <laughs> O kadar dayanıklı değil. Sonuçta full hasar çıkıyoruz çara. Tank hero'su değil yani, hasar hero'su. E o sebepten abi doğru pozisyon almam gerekiyor. Yani T F'ye bir tık git, geç gitmem gerekiyordu. Atlas'ın ultisini beklemem gerekiyor. Gatot'un ultisi var. Onu görmem gerekiyor. E Moskov çıkıp duvara vuruyor. Helcurt'un susturu var. Zordu abi. Bence güzel oldu bu maçı kazanmamız. Bu şekilde güzel insanlar. Umarım keyif almışsınızdır. Şu anda Efsane üç iki yıldız oldum. Ee, yaklaşık bir iki saat sonra falan. Yani siz bu videoyu büyük ihtimalle izlerken ben bu videoyu yayınladığım sırada büyük ihtimalle TikTok'ta canlı yayında olacağım. Açıklamalar kısmına TikTok linkimi, Instagram linkimi falan da bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz güzel insanlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya like atarak ve değerli yorumlarınızı bırakarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.